Hepinize merhaba arkadaşlar. Organik Kimyaya Giriş, Genel Kimya Tekrarı konusunun ikinci videosuna hoş geldiniz. Şimdi bu video biraz soyut ve sözel olacak diyebilirim. Çünkü orbitallerden ve biraz kuantumdan bahsedeceğim. Ama orbitaller hakkında bilgi sahibiyseniz eminim yeni bir şeyler öğrenirsiniz ya da unuttuklarınızı hatırlamış olursunuz. Ama eğer hiçbir şey bilmiyorsanız da sorun değil. Çünkü bayağı sıfırdan anlatacağım bir şeyleri. Ona rağmen hiçbir şey anlamazsanız bu da önemli değil. Çünkü kuantum kimyası veya orbitaller aslında organik kimyanın kalbi değiller. Daha çok inorganiği ve kuantum kimyasının kendisini ilgilendiren şeyler. O yüzden rahat olun. Şimdi içerikte çizgi bağ gösterimini göreceğiz ki bu önemli. Daha sonra kuantum mekanikleri ve orbitallere bu elektronları nasıl yerleştiririz buna bakacağız. En sonunda da bağ kuvveti ve bağların uzunluklarını inceleyeceğiz. Şimdi çizgi bağ gösterimiyle başlıyoruz. Geçen videoda gördük. Her bileşiğin Lewis yapısını çizmek çok kullanışlı olmayabilir. Özellikle molekül büyükse Lewis yapısını çizmek epey zorlaşıyor. Mesela bu üstte gördüğünüz molekül Lewis yapısı. Bunu düşünsenize bunu çizdiğinizi. Yani çok büyük işkence. Bunu okumak da çok büyük işkence. O yüzden çizgi bağ gösterimi diye bir şey yapılıyor. Çizgi bağ gösteriminde hem molekülleri çizmek çok kolay hem de molekülleri okumak, anlamak, yani ne olduklarını kavrayabilmek çok daha kolay. Mesela baktığınızda üsttekini anlamak mı, ya okumak mı daha kolay, alttakini okumak mı daha kolay? Tabii ki de alttaki. Bu yüzden aslında organik kimya dersi boyunca da, büyük ihtimal diğer dersiniz boyunca da moleküller büyük oranda bu şekilde gösterilecek. Bu gösterimde hidrojenleri yazmıyoruz. Genel olarak karbonlar oktete tamamlanmış gibi düşünüyoruz. Şimdi bu yapılar zikzak biçiminde gösteriliyor ve her köşe ve bitiş noktası bir karbon atomunu temsil ediyor. Mesela bu yandaki 3 tane örnekte de 6 tane karbon var. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunda da 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani biten yerlerde de karbon var diyeceğiz. Çiftli ve üçlü bağ varsa molekülde onları da bu şekilde gösteriyoruz. Çiftli bağı yine iki tane yan yana gösteriyoruz. Üçlü bağdaki önemli nokta, üçlü bağdan sonra gelen bağlar üçlü bağla birlikte aynı doğrultuda olması gerekiyor bu şekilde. Ama bu demek değildir ki burada 2 karbon var. Burada aslında 4 karbon var. 1, 2, 3, 4. Yani bu aradaki boşluğu boşuna bırakmıyoruz. Peki bu üçlü bağın yanındaki bağlardan sonra gelen bağlar ne oluyor? Onlar normal. Burada gösterilen gibi daha büyük bir molekülse onlar tekrar zikzak yapmaya geri dönüyorlar. Aşağıda da mesela 8 tane karbon var. Az önce dediğim gibi hidrojen atomları gösterilmez. Hidrojen atomlarının oktete uygun bir şekilde var olduğu kabul edilir. Örneğin aşağıdaki molekülün gözükmeyen hidrojenleri sağdaki gibidir. Ama biz bu molekülü soldaki gibi yazıyoruz. Sağdaki gibi değil. Hemen bir örnek yapalım. Durdurup yapın. Aşağıdaki bileşikte kaç tane karbon vardır? Şimdi ben karbonları kırmızıyla işaretleyeceğim. 16 tane karbon var. Şimdi hidrojenlere bakalım. Onu da maviyle göstereyim.
Bu şekilde gösteririz. Hidrojenden de 13 tane var. Şimdi gelelim asıl odaklanacağımız şeye. Kuantum mekanikleri. Şimdi 1926'da Schrödinger, Heisenberg ve Dirac elektronun dalga özelliklerini gösteren matematiksel bir teori ortaya koydular. Şimdi böyle sadece 3 tane bilim insanı sayınca sanki oturup sadece bunlar bunu bulmuş gibi oluyor ama aslında bu kuantum alanına dair çok fazla çalışma yapan insanlar var ve ben onlara haksızlık yapıyor gibi hissediyorum ama hepsinin adını sayamam. Yoksa yani Mary Laura Chalk Rawls veya Jane Dewey gibi inanılmaz kadınlar da var. Ama genel olarak bu insanlar en ünlüleri ya da bu uzun bir yolculuğa nokta koyanlar ya da virgül koyanlar <laughs> diyebilirim. Kuantuma nokta henüz gelmedi. Şimdi bunların ortaya koyduğu bu teoriye dalga mekanikleri veya kuantum mekanikleri deniyor. Zaten Schrödinger'i kedi ölü mü canlı mı olayından falan mutlaka duymuşsunuzdur. Şimdi bunların bulduğu bu matematiksel teoriye dalga mekanikleri veya kuantum mekanikleri deniyor. Buna dair olan matematiğin kendisi kuantum matematiği ya da işte kuantum mekaniklerin kendisi bir ders zaten. O yüzden biz oturup bunun üzerine hiç konuşmayacağız organik kimyada. Ama en azından bunların elektrona nasıl baktığını öğrenebiliriz. Böylece biz de elektronları biraz daha iyi anlarız. Yoksa yani Lewis'teki noktalar gibi düşünürsek elektronları halimiz biraz sıkıntı olur. Bunlarla ilgili genel bilgiler. Şimdi burada kullanacağım bazı terimler İngilizce olacak. Çünkü yani Türkçelerini tek başıma çevirecek kadar özgüvenli değilim. Yanlış çevirebilirim. Ve baktığımda da böyle kuantum alanında Türkçe yapılan çok bir çalışma yok bildiğim. O yüzden Türkçe kavramları kullanmada dediğim gibi çok özgüvenli değilim. Ama zaten ne anlama geldiklerini, atıyorum function'ın fonksiyon olduğunu falan zaten anlıyorsunuz. Hidrojen atomunun toplam enerjisini anlatan bir denklem hazırlanıyor ve buna wave equation deniyor. Ve burada elektronun dalga benzeri özellikleri yer alıyor. Aslında bunun bu kadar önemli olma sebebi bu. Bu wave equation wave functions ile çözülüyor. Wave functions Yunan C harfiyle gösteriliyor. Hani 1, 2, 3 bir sürü wave functions var. Asıl olarak bilmemiz gereken kuantum kimyasında veya kuantum fiziğinde parçacık veya dalga veya kediler yok. Bu wave functions var. Bunlar aslında matematiksel ifadeler. Bu wave functions karmaşık değerli fonksiyonlar aslında ve her biri elektronların bulunabileceği enerji düzeylerine, allowed energy levels'a karşılık geliyor. Türkçesi tam müthiş ifade etmiyor ama İngilizcesiyle birlikte görürseniz bence tam ne demek istediklerini anlıyorsunuz. Bu önemli bir şey çünkü elektronların yalnızca belirli bazı enerji seviyelerinde, discrete energy levels'ta bulunabileceğini önerir. Bu yüzden elektronlar quantized'dır. Aslında bu quantum chemistry buradan geliyor. Elektronların quantized olmasından. Ek olarak wave function'ların karesi ise elektronların o spesifik konumda bulunma olasılığını ifade ediyor. Bunların üç boyutlu grafikleri de aslında bizim bu garip şekilli orbitallerimize karşılık geliyor. Bu anlattıklarımdan ve birazdan anlatacaklarımdan çok bir şey anlamadıysanız veya kafanızda çok bir şey canlanmadıysa bu normal. Richard Feynman diye bir adam var. Bilmiyorsanız çok müthiş biri. Atom bombasının yapımında çalışıyor. Kuantum çalışmalarıyla birlikte Nobel kazanıyor. Çok iyi bongo çalıyor falan. Böyle manyak renkli bir insan. Ve bu adamın bile bir dersten şöyle bir kesiti var.
On the other hand, I think I can safely say that nobody understands quantum mechanics.
O yüzden endişelenmeyin, iyisiniz. Gelelim elektron yoğunluğu ve atomik orbitaller. Bunları çok daha fazla duyuyoruz. Bir elektron tarafından kaplanan alana orbital denir. Şimdi bunu biraz açıklamamız lazım ama. Wave function'ın karesi ifadesine elektronun bir yerde bulunma olasılığı dedik az önce. Ama böyle dediğimizde sanki etrafta bir parçacık böyle çok hızlı bir şekilde uçuyormuş da o uçtuğu alanların hani sınırına biz orbital diyormuşuz gibi duyuluyor. Ama bu böyle değil. Çünkü elektron bir parçacık değil. Dalga özellikleri de olan bir şey. Bunu bir bulut gibi hayal etmek yardımcı olabilir. Ama bence asıl bulutla orbital arasındaki farkları göstermek orbitalleri daha iyi anlamamıza sebep olabilir. O yüzden şöyle, bulutların herhangi bir şekli veya herhangi bir boyutu olabilir ama orbitallerin spesifik şekilleri ve boyutları vardır. Bir bulutta milyonlarca su molekülü vardır ama orbital bir adet varlıktır. Single entity diyebiliriz. Ve bazı yerleri daha koyu, bazı yerleri daha seyrektir diyebiliriz. Bulutların sınırları veya kenarları vardır ve isterseniz bir bulutun %100'ünü içeren sınırları çizebilirsiniz. Atıyorum bu bulutun etrafında şöyle bir sınır çizsem bu bulutun %100'ünü aldım diyebilirim. Ama bir elektron bulutunun kenarları yoktur. Ama diyeceksiniz ki orbitallerin şekilleri var. Onlar ne? Orbitallerin şekilleri bu elektron yoğunluğunun %90-95 kadarını içeren alanlardır aslında. Kalan %5, %10 ise uzaklaştıkça gitgide azalır ama hiçbir zaman bitmez. Bu ne demek? Bir elektron yoğunluğunun %100'ünü içeren bir alan çizmek isterseniz bütün evrenin etrafını çizmeniz gerekir. Çünkü bu alanın genişliği evrenin kendisi kadardır. Biliyorum çok manyakça. Ama özetle orbitalleri elektron yoğunluğu içerebilen alanlar gibi düşünebiliriz. Şimdi gelelim atomik orbital fazlarına. Sürekli elektronlar dalgaya da benzer, dalga özellikleri de vardır falan diyoruz ya, ne diyoruz? Gölde hareket eden bir dalga düşünün. Bu dalganın bir kısmı suyun üzerinde, bir kısmı suyun altındadır, değil mi? Bizim wave function dediğimiz şey aslında bu dalgayı matematiksel olarak ifade eden bir fonksiyon. Bu fonksiyon değeri ise konuma bağlı diyebiliriz. Bu fonksiyonun su seviyesi üstündeki konumları artı, altındakilere eksi deriz. Bunun sıfır olduğu, yani su seviyesiyle eşit olduğu noktalar ise düğüm noktası yani node denir. Örneğin P orbitalini biliyoruz. İki tane lobu var, değil mi? Üstteki lob C değerlerinin artı olduğu, alttaki lob ise C değerlerinin eksi olduğu alan diyebiliriz. Ama burada önemli bir şey var. Wave function işaretleriyle elektrik yükü işaretleri farklı şeyler. Pozitif C, pozitif yükü ifade etmiyor. Wave function'ın işareti tamamen matematiksel ve dalganın fazını gösteren bir işaret ve bunun karesi her türlü zaten pozitif olacağı için, yani negatif de olsa pozitif de olsa pozitif olacağı için eksi olduğu konumlarda da elektron yoğunluğu vardır. Sadece sıfır olduğu yerlerde yoktur çünkü biliyoruz ki sıfırın karesi sıfıra eşittir. Yani bu aşağıda da elektron yoğunluğu yukarıda olduğu kadar var aslında diyebiliriz. Tamam, şimdi biraz daha aşina olduğumuz yerlere geldik. Sakin. Feynman ne demiş unutmayın.
Nobody Quantum mechanics.
Kendinizi sürekli bu şekilde rahatlatabilirsiniz. Çoğu organik bileşik birinci ve ikinci periyot elementlerinden oluştuğu için ağırlıklı olarak 1s, 2s ve 2p orbitallerini kullanacağız. Bu orbital sırasının devamı nasıl geliyor? Şu sağdaki gibi biliyorsunuz ya da herkes lisede farklı garip bir şekilde ezberlemiş. Kimisi sara, say, para, say bilmem ne bir şeyler var. Siz nasıl öğrendiyseniz öyle devam. Şimdi biz biliyoruz ki elektronun enerjisi bulundukları orbitale göre değişir. Orbital yukarı çıktıkça enerji de artar. Peki biz bu orbitalleri, bu elektronları nasıl yerleştireceğiz? Aslında 3 prensibe bağlı. Bir, Aufbau prensibi. Önce düşük enerjili orbital dolar. Pauli her orbital birbirine zıt iki spinli elektrona kadar alabilir. Hund aynı enerji düzeyindeki orbitallere önce birer birer elektron yerleştirilir, sonra çiftlenirler. Şimdi aşağıdaki mesela borondan bakalım. Öncelikle 1s'e geliyoruz. Bunu direkt çiftliyoruz çünkü bunun enerji seviyesinde sadece o orbital var. Bir üstte 2s var. Bu da tek olduğu için bunu da eşliyoruz. Daha sonra 2p'ye geçtiğimizde bir tane en soldakine koyarak başladık. Daha üstü gelseydi bunu çiftlemek yerine yanındakine bir koyup onun yanındakine de bir koyacağız. Daha sonra varsa çiftlemeye başlayacağız. Bu tabii artık boron değil, başka bir şey oldu. Daha sonra işte bunları çiftleye çiftleye gideceğiz diyebiliriz. Şimdi tek tek hibritleri, yani sp hibritlerini en azından her birini örneklerle inceleyeceğim. Çünkü öyle daha iyi anlayacağız. Önce sp3 hibritini inceleyeceğim. O yüzden bir bakalım. Buna en kolay örnek, en basit örnek metanı verebiliriz. Şimdi metanı incelerken önce karbon atomunun elektron konfigürasyonuna bir bakalım. Bu metandan önceki, yani az önce yukarıdaki şu karbonun konfigürasyonuna bakıyoruz. Şimdi burada yani 2s'te 2 tane elektron var zaten. Buraya daha yeni bir elektron gelemez. Yukarıdaysa 3 tane var elektron gelebileceği ama bu karbon gitmiş 4 tane bağ yapmış. Neresine yaptı bu bağı? Bunu bilmiyoruz. Bu yüzden bir şeylerin yaşandığı kesin. Bunu nasıl çözebiliriz? Bu nötr haldeyken bu elektronlardan bir tanesi uyarılıp yukarı geçti diyelim. Baktık 4 tane gerçekten elektron var. Bunların 4'üyle de bağ yapabilir diyebiliriz. Ama şöyle bir sorun var. Bu metanın moleküler geometrisini açıklamıyor. Metanın moleküler geometrisi bu aşağıdaki gibi birbirine eş uzaklıkta ve aralarındaki açı eş olan 4 tane bağ var. Her bir bağın arasındaki açı 109,5 ve bu aslında 3 tane aynı bir tane farklı enerjili orbital olamaz demek. O yüzden bu üstteki gösterim yanlış. Böyle bir şey yok. 1931'de Pauling matematiksel olarak bu orbitalleri hibritliyor. Ortalamalarını alıyor. Bir tane S, 3 tane P orbitalinin ortalamasını alıyor ve 4 tane eş enerjili orbital olduğunu açıklıyor. Bunları da hibrit orbitalleri diyoruz. Yani bu az önceki uyarılmış hal. Bunu hibritlerseniz bu şekilde 4'ü birbiriyle eş seviyede olan 4 tane orbital oluyor. Bu orbitallere de ne S orbitali ne P orbitali diyoruz. Bu orbitallere sp3 orbitalleri diyoruz ya da spq orbitalleri diyoruz. Doğru gösterim şu. Bu 4 eş orbital molekülün geometrisini de açıklıyor. 4 tane bağ yapmasını da açıklıyor. Her şeyi açıklıyor.
Şimdi gelelim sp kare hibritine. Çift bağ olan en basit molekül etileni inceleyelim. Bu moleküldeki karbon atomları 3 tane atomla bağ yapıyor. Bu yüzden aslında 4 hibrite ihtiyacımız yok. Bu sefer 3 orbital, yani bir tane S, 2 tane P'yi hibritleyeceğiz. Hibrite katılmayan P ise bir değişikliğe uğramayacak. O olduğu gibi P olarak kalacak. Bu da hani elektron konfigürasyonunu da bu şekilde gösterecek. P farkındaysanız enerji düzeyi hiç değişmemiş. Hala aynı doğru üzerinde. Ama buradaki iki tane P orbitali biraz daha düşmüş eski seviyelerine göre. Aşağıdaki S de artmış enerji seviyesi doğal olarak. Çünkü bunların ortalamaları alınıyor. Buradaki sp kare orbitalleri bu şekilde bir düzlem gibi düşünün. Grileri böyle bir tek bir tepsi üzerinde yan yanaymış gibi düşünün. Bu ise bildiğimiz P orbitali zaten bir tane böyle iki tane balonun bağlanmış hali gibi gözüküyor. 8'e benziyor. Bu sp kare orbitalleri 3 tane sigma bağı kuruyorlar. Bunların iki tanesi hidrojenle, bir tanesi de diğer karbonla kuruluyor. Ama şimdi ortada kalan boş bir P orbitali var. Aynı boş kalan orbital diğer karbonda da var. Ve bunlar birbirleriyle yan yanalar. Bu yüzden örtüşüyorlar, overlap yapıyorlar ve bunlar da kendi aralarında pi bağı kuruyorlar. Burada şimdi iki tane var, iki tane pi bağı kuruyorlar diye düşünmeyin. Burada iki tane yok aslında. Bu bir elektronu simgeliyor. Bu iki balon aslında tek bir elektron. O yüzden burada aslında iki tane elektron var. Bunlar oluşup bir bağ yapıyorlar. Zaten bir bağ da sigmadan var. O yüzden toplam iki bağ ediyor. Şimdi sp hibritine bakalım. Burada da üçlü bağ yapan en basit molekül asetilene bakalım. Bu sefer iki orbital birleşecek. Çünkü sadece iki tane atomla bağlantı kuruluyor. Bileşenler de S ve P orbitalleri. Bir tane S, bir tane P hibrit oluyor. Ortalamalar alınıyor ve kalan iki tane P orbitali değişime uğramadan eski halleriyle kalıyorlar. İki tane hibrit orbitalinden bir tanesi hidrojenle bağ kuruyor. Diğeri de diğer karbonla bağ kuruyor. Bunlar sigma bağları. Hibritleşmeye katılmamış ikişer tane P orbitalleri var. Bunlar da yine yan yanalar tabii ve örtüşüyorlar. Yine pi bağı yapıyorlar. Yani bu asetilen molekülünde ortadaki bir tane sigma bağı var. Kalan iki bağ pi bağı diyebiliriz. Şimdi özetle bunları anlamadıysanız çok basit, hibritteki harf sayısı kadar sigma bağı yapacak diye çok basit anlatabiliriz. Tabii ki bunun mantığı böyle değil. Az önce anlattığım gibi. Ama eminim bazı insanlar bunu duyunca rahatlayacaktır. Şimdi aşağıdaki karbonların hibritleşme türleri nelerdir? Bunları inceleyelim. Soldan başlayacağım. Soldaki karbon ve onun yanındaki dörder atomla bağ yapmışlar. Bu yüzden 4 tane eşit orbitale ihtiyaçları var. Bu da ancak sp küp hibritleşmesiyle açıklanabilir. Bu ikisi sp küp yapıyor. Orta kattaki iki karbonsa üçer atomla bağ yapmışlar. Bunlar için de 3 tane hibrit orbital lazım. 3 hibrit orbitali de sp kare ile ulaşabiliyoruz. O yüzden bunlar da böyle. Onun bir üstündeki 4 tane yapmış. Bu da 4 tane orbital ihtiyacı var. O yüzden sp küp. En yandaki ikili de 2 tane ikişer atomla bağ yapmışlar. Bu yüzden bunlar da sp yeterli olur. Son olarak bağ uzunluğu ve bağ kuvvetine bakalım. Biliyoruz ki tekli bağda 1 sigma bağı, ikili bağda 1 sigma 1 pi, üçlü bağda 1 sigma 2 pi bağı vardır. O yüzden mantıken düşündüğünüzde zaten üçlü bağın daha kuvvetli olduğunu <laughs> bulabilirsiniz. Otomatikman daha çok bağı var çünkü. Bu yüzden bağ sayısı arttıkça bağ kuvveti artar diyebiliriz. Bağ kuvveti arttıkça da moleküller arası mesafe azalır. Mesela buradan örnekten bakarsanız etan, etilen ve asetilene bakıyoruz. Çok benzeyen moleküller, sadece karbonların yaptıkları bağ sayısı değişiyor. Karbon karbon arası bağın uzunluğu görüyorsunuz bağ sayısı Arttıkça sağa doğru azalmış. Bir angstrom 10 üzeri eksi 10 metre demek. Yani o uzunluk birimi. Bağ enerjisi de o bağın kuvveti aslında. Sağa doğru gittikçe bu bağın enerjisinin daha yüksek olduğunu, bu bağın kopmasının çok daha zor olduğunu görebiliyoruz. Bu orbital ve kuantum olaylarını bilmeden buraya kadar geldiyseniz Kimya Meteoroloji Kedisi sizi tebrik ediyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.